Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere e, tek renk pembe ev yapacağım. Evet, tek renk pembe ev yapacağım. Hangi ev yapayım? Dur dur Elif, dur dur basma ablam. Kardeşim birazcık. Ben şimdi müzik açacağım. Ben yaparken siz müzik dinleyebilirsiniz. Bunu yapacağım ben pembe gibi. Bu ne lan? Arkadaşlar bir saniye videoyu durduruyorum. Şimdi girebiliriz arkadaşlar.
Ne oldu?
Video çekiyorum da Elif bir şeye basmaya çalışıyordu. O zaman bozulurdu videom.
Kısar mısın?
Tabii. Aa, ben buraya ev yapmışım. Ana, unuttum. Ben çıkayım arkadaşlar. O zaman başka bir ev yapacağım. Bu ev yapayım. Aa, burayı ben zaten pembe yapıyormuşum. Arkadaşlar devam edelim. Ama bu sefer başka türlü de yapabiliriz. Şunu çakalım. Şunu yapalım. Hatta bunu değil de şunu yapalım. Elif olmaz. Ablam olmaz.
Ne istiyor?
Tabletimden oynamak istiyor. Olmaz. Bir...
Bak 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 senin burada var. Alo'un var bak.
Hepsini bundan yapacağım.
Elif.
Böyle şunlardan artık yapmak istemiyorum çünkü o çok zengin duruyor.
Bak bak.
Ben de zengin ev yapmayacağım.
Bak.
Tek renk pembe yapacağıma göre. Şunu silelim, bunu da silelim. Şuraya girelim. Böyle zengin olsun istemiyorum.
Kız atma onu. Aa.
Ee, başka güzel bir pembe.
Beğenmiyorsun bunu.
Şöyle bir okul dolabı yapayım. Ee, güzel dolap olarak bir de bir tek şu aklımız var.
Bak.
Şunu koyayım. Şunu şöyle yapayım. Oraya da bir tane yatak koyacağım. Bu şimdilik şurada kalsın. Aklımda çünkü güzel bir şey var. Şuna giriyoruz. Altındaki yatağı alayım. Onu alabilir misin aslında? Yani bunu buraya koyup ay şuna sileyim. Bunu böyle yapacağım. Böyle yapalım diye düşündüm. Buraya da bir tane raf koyacağım. Pembik tabii ki. Zaten tek renk pembe çekiyoruz. Şöyle koyalım. Tamam, ışığımızı da yap. Mükemmel, bir tek arı kaldı. Işıkları en son yerleştireceğim. Bunun ışığı varmış şu an ondan. Pembe halı olarak da şöyle bir şey koyayım. Ama bu tam pembe değil ya. Başka güzel pembe, daha başka pembe yoksa onu koyacağım. Çünkü bu birazcık kırmızı gibi. Varmış. Şunu koyalım. Bu daha pembe gibi. Yani bir buna bakın. Bir de şuna bakın. Bir dakika. Bir de şuna bakın. Sizce hangisi daha çok pembe? Bence bu pembe daha iyi. Ondan e, şunu siliyorum. Bu birazcık kırmızı, açık, açık kırmızı gibi. Tamam, halımızı da koyduk. Neredeyim çocuğum? Burayı da tuvalet yapacağım ama umarım pembe tuvalet vardır. Varmış. Tuvalet, banyo. Banyo, duş yerimiz bu pembe. Evet, şunu da şöyle koydum. Ayağımızı koyalım, aynamızı. Ayna olarak bu var bir tek. Pembe eşyalar da alacağım. Şurada bir şey vardı. Pembe saç boyası alacağım. Çünkü bugün her şey tek renk pembe. Aldık. Böyle bir havlu şeyi şunlardan alalım. Hmm, şimdi şunu alalım, bunu alalım, bunları, bunu, bunu. Bunun altı, bunun, bu da pembe alalım. Pembe bir parfüm, sprey, krem. Ay keşke pembe diş fırçası olsa. Anladık. Saç Mecbur e, diş fırçası koyamayacağım çünkü pembe diş fırçası yok. Diğerleri gereksiz zaten, ondan almak istemiyorum. Ay, raf koymayı unuttum ya salak ben. Hmm. Başka raf var mı ya? Heh. Şunu koyalım. Şöyle. Bunu şuraya koyalım şöyle. Bunu da şöyle yapalım. Tamam. Makyaj aletlerimizi yerleştirelim. Hmm, bunu şöyle yapalım. Bu da şöyle. Hmm. Oo, anca sığıyor lan. Arkadaşlar küfür ettiğim için özür dilerim. Ben de farkındayım ama tam da sığdı yani. Daha ne diyebilirim ben? Aa, tam sığdı gibi. Şunu da şu arasına şunu koysam. Ha, o zaman şunun üstüne koyalım. Bitti. Bu kadar. Şimdi sabun alalım. Ay. Sabun alacağım. Pembe sabun. Bu. Havlu alıyorum. Havlu vardı şurada bir tane. Başka pembe havlu yoktu arkadaşlar tam. Şu var ama bunlar üstte giyilmiyor. Sadece bu üstte giyiliyor. Şunu şöyle yapıyoruz. Ee, bu böyle olsun. Bu da saç kremi olsun böyle. Olur. Olur sayılır. Bilerek buradaki şeyine girdim. Belki onu saçımı böyle köpüklemek için gibi bir şey kullanırım. Aa, mor var ve sarı var, başka yok. İyi peki. Ee, bu da burada kalsın.
Şuraya geliyoruz. dokuz dakika olmuş. Arkadaşlar ben şimdilik videoyu durduruyorum. Pembe evim bittiği an sizlere göstereceğim. Çok güzel olmuş. Siz de puanları yazabilirsiniz. Ben şimdilik video... Evet arkadaşlar şimdi bitirdim. Şimdi özel ana geliyor. Geldik. Şimdi sizlere gösteriyorum. Bakın.
Konuştun babanla.
İnan, inanılmaz değil mi? Yiyor mu yemiyor?
Tamam mı? Getireyim mi daha? Yiyecek mi?
Yok.
Tamam.
Hı, bakın.
Elif'in de bir tane kalmış.
Burası birazcık boş olmuş olabilir. Şu bilgisayar ve televizyon üstü.
Elif'in de bir tane kalmış. Elif'in de bitmiş.
Bu şekilde bir de gece göstereyim. Şurayı gece yapalım. Karanlık değil arkadaşlar. Bakın. Karanlık da bu şekilde. Eğer beğendiyseniz yorumlara e, yorumlara yazabilirsiniz abla beğendim diye. Ya da ya da beğenmedim de yazabilirsiniz. Siz fark, fark, fark etmez ama puanlarsanız da güzel olabilir. Sizleri öpüyorum. Hoşçakalın.